kırk bir yirmi iki merkez. Varlık kavşağı durum normal.
Anladın mı? Tamam. Al şunu.
Bir de şu tarafta tutuyoruz.
O zaman şöyle.
Bu İlafet Acil Müdürlüğü var ya.
Son zamanlarda olan olaylardan dolayı.
Onun ya hacı bir tane şey var, çanta var. El çantası ağzı da kapalı şüphe arz ediyor.
Ee, S L lojmanlarından çıkmıştık.
Bu kim bakıyor?
Tren garına doğru gidiyorduk. Şüpheli çantayı gördüm.
Ya valla İlafet erkek çantası, el çantası ağzı falan kapalı biliyor musun?
İl Afet Yönetimi yanında olduğu için ihbar etme gereği duydum.
Neyse Eskişehir'den alır. Eskişehir, Eskişehir'den şeyden alır, haber merkezi orası. Dokuma çantası. Kumaş ağzı da kapalı. Yani şüphe artık. Ağzı açık olsaydı bir şekilde bakardık.
Ediyor tabii.
Bombacı da yok. yirmi altı bakıyormuş. Yani bizim bombacıyla görüştüm. yirmi altı bombacı bakıyormuş.
Onlar gelecek o zaman.
Artık gelecek yani. Şey
otuz üç yetmiş merkez bilinen yer. Şimdi şöyle, bu işler yani açıverelim, bakıverelim diyemez.
değil yani diyemez.
Arkadaşlar kim?
Onlar ihbar etti. İhbar eden onlar.
Siz burada mı oturuyorsunuz çocuklar?
Biri burada oturuyor. Lojmanlarda oturuyor.
He?
S L lojmanlarında oturuyor. Biri biraz ileride oturuyor.
Orada gördünüz öyle mi?
Buranın haber merkezine siz telefon, evet. Kontrollü patlama yapılacak burada. Ee, haberler olsun. Yani telefon eden olursa bizim e, çalıştığımız.
Bu haber merkezinin bilgisi var.
Arkadaşlar şeyin arkasına geçin. Arabaların arkasına doğru geçin. Kontrol patlama! Kontrol patlama!
Adam çekti hemen iki dakika.
Çantayı, çantayı patlatmış mı?
Çantayı patlattı.
Ben de, ben de hepsini
Çektim
Tabii ya. Acer bilgisayar, laptop. Şu Hı hı. Onların tuttuğu tutanak yok. Biz bir müsaade biz kendimize ayrı tutuyoruz.